Yabancı basından bir soru geldi. Dediler ki bu sezon Şampiyonlar Ligi hedefiniz nedir? Kupa çok zor ama hedefimiz bir üst tura çıkmak. Gruptan sonra rakip, kura, form durumu belirleyici olur. Türkiye'yi Avrupa'da en iyi şekilde temsil etmek istiyoruz dedi. Şimdi Torreira'nın babası ile ilgili bir sorumuz vardı. Torreira'nın babasının sağlık durumu biliniyor. Onu bu maça nasıl hazırladınız? Zor bir durumdu ama Torreira takımı çok seviyor. Her şeye rağmen oynamak istedi. Oyuncularım Galatasaray'ı mutlu etmek için adanmış bir şekilde çalışıyor dedi. Yani adanmış hayatlar diyoruz ya, işte gerçekten Torreira o şekilde, tüylerim diken diken oldu. Allah tekerine taş değirmesin, her tuttuğun altın olsun, işin gücün rast gitsin bu hayatta Torreira diyoruz. Rakiplerin pas oyunu ve Galatasaray'ın savunma planı ile ilgili Ertem Şener bir soru sordu. Dedi ki Barcelona, Paris, Arsenal gibi pas takımlarına karşı ne yapabilir? Ben diyor bu tekniğin de bu işte birazcık hani Ertem Şener aslında şunu diyor. Hep diyor fizik kondisyondan bahsediliyor ama diyor pas oyunu da teknik de biraz önemli değil mi? Biz bu takımları nasıl yeneriz diyor. Organize baskılarla o takımların pas oyununu bozabilirsiniz. Bugün de buna benzer bir plan uyguladık. Bodo Glimt'in pas kanallarını kapatıp doğru yerleşip top kazandık diyor. Bodo Glimt'in iyi paslaşan bir takım olduğunu, maç içerisinde çoğunlukla topa sahip olmayı sevdiklerini söylüyor Okan Hoca. Evet, son bir soru geldi. Ben de bütün soruları size anlatıyorum. Tabii ki açıp izleyebilirsiniz ama biz de muhabbet ediyoruz. Aralara yorum sıkıştırıyoruz işte. Bizi de idare edin. Rakip beklerini çok yükseltmeden oynadı. Siz nasıl önlem aldınız? 4-1 dizilişle oynadıklarını biliyorduk. Kanat oyuncularımız Barış ve Sane çok doğru zamanlamayla baskıya gittiler. Yunus'un hızıyla da birçok top kazandık. Analizimiz birebir örtüşen bir maç oldu dedi.